Şişman insan. Tamam peki.
Evet.
Filmlerde görürüz bir jön vardır.
Hı hı.
Bu adamı şok etmek için bir hanım getirirler. Yani evlenecek kişiyi bilmez.
Ah evet.
Anca bakarız ki gelinin içerisinde böyle 100 kilonun üzerinde bir hanımefendi.
Ben bunu çok oynadım.
Nasıl?
Çok oynadım onu ben.
Jönü mü?
Ama artık oynayamıyorsun.
Hayır, jönü kovalayan o şişman kızı.
<laughs> Peki. Şimdi onu merak ediyorum. Hani hep o jönler ya da o hanımefendiler şok edilmek üzere böyle bir şişman insan figürü kullanılır.
Hı hı.
Şişman insan gerçekten çirkin insan mıdır?
De.
Yani bu yüzden mi yapılır? Gamze Hanım sözü meclisten dışarı.
Çok bıçak sırtı olmakla birlikte şöyle bir şey bu.
Yok canım, hiç üstüme almıyorum.
Aslında çağın estetik anlayışıyla çok değişen bir şey. Eskiden de Bereket Ana vardı yani.
Hı hı.
Böyle o figürleri hatırlayın. Çağın güzellik anlayışı şişman kadındı.
O da böyle mi? Hı hı.
Zaman içerisinde tabii tıbbın ilerleyip şişmanlığın sağlık üzerindeki olumsuz etkilerinin anlaşılıp bunların üzerine gidilmesiyle de tabii ki bu anlayış değişti. Gerçekten sağlıklı bir şey olmadığını biliyoruz.
Hı hı.
Şişman kadın çirkin midir? Kendini nasıl hissediyorsa öyledir aslında.
Nasıl hisseder geneli kendini? Size çok müracaat eden oluyor çünkü.
Zaten bu konuda bir barışıklık olsa bu konunun çözüm arayışına gidilmez diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla çok güzel hissettiklerini söylemiyorlar.
Ama
Ama bu objektif olarak güzel midir, çirkin midir sorusunun yanıtı o kişinin kendini algılamasında biter.
hı hı. Ama Gamze Hanım sanki içinden şu an şöyle düşünüyor. Diyor ki ne şişmanı çirkin mi diye sordu sunucuya bak. Kendi sanki zayıf ve yakışıklı <laughs> diye geçiriyor olabilir içinden değil mi Gamze Hanım?
Hiç öyle söylemiyorum.
Böyle eşlemeler
Ha öyle mi?
Yok.
yapılmaz tabii ki ama reddedilemeyecek bazı gerçekler de var tabii.
Hı hı.
Ya çekişeceksek bileyim.
Değil mi?
Program <laughs> süresi.
Vallahi bilmem ben sırf izlersin diye yapıyorum.
Ama çekişme yok.
<laughs>